Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte C S G O oynuyoruz. Ee, tekrardan C S G O videosu çekiyorum. Arkadaşlar, böyle daha çok C S G O videosu gelmesini istiyorsanız like atmayı, eğer e, daha e, başka videolar istiyorsanız dislike atmayı unutmayın. Yakında arkadaşlar G T A beş videoları da gelecek. Şarjım, e, şarjörüm bitti. Şarjım diyorum ben. Arkadan geldi. Ya bıçakladı ya. Birebir oynuyorum şu an. Allah, bir an beni korkuttun. Anam. Arkadaşlar biraz sonra hem G T A beş alacağım hem de e, webcam kamera alacağım. Webcam kamerayla çekim yapacağım bir ay sonra. Yani yaklaşık Mayıs'ın ortası gibi. Mayıs'ın ortasında. Uf, kaç kişi var orada? İki kişi varmış. Arkadaşlar her türlü oyun videosu isteyebilirsiniz, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Eğer abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın arkadaşlar. Ya bana sıkma ya valla. elli altı canımı bıraktın zaten. Ben aldım. Kaça kaç oynuyorum acaba?
Arkadaşlar biz şöyle bir şey düşündük arkadaşlarımızla. Ee, elli abone özel canlı yayın yapacağız. Eğer elli aboneye ulaşabilirsek. İnşallah, umarım ulaşacağız. Şu burada adam vardı sanki, bu nereye geldi şimdi? Anam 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 anam. Ya. Aha. Seni indirdim oğlum. Eğer sen beni indiremezsin. Gel buraya. Nereye gitti o? Ulan. A W P almadım ya valla. Ah, süre de bitti. Of be, anca bir kişiyi aldık. Arkadaşlar dediğim gibi yani C S G O'ya yeni başladığım için fazla oyun, iyi oynayamıyorum yani, kabul, kabul ediyorum. İlerleyen zamanlarda daha iyi olacağım inşallah. C S G O, e, pardon arkadaşlar, C S G O dedim. E, G T A beşte e, görevler yapacağız. Ondan sonra parkurlar olacak. Online alacağım için yani rampa, rampalar olacak. Ondan sonra ekip videosu çekeceğiz. Uf, dört kişinin arasında kaldım. Bir tanesi önde, iki tanesi, ay üç tanesi arkada. Ya onu ben öyle de bıraktım ya.
Aha. A F K dur, ben indirecektim ya onu. A F K'yı. De şuradan bir selam verelim bari. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
De şuradan şarjörü değiştirelim. Uh oğlum nasıl indirdi ya? Kafama sıktı direkt. Vallahi. Heh. Arkacılık yaptık. Olsun. O da bizi arkadan indirdi. <laughs> Karşılıklı yani bu işler. De şöyle yanımızda da bir arkamıza bakalım. Gelen giden var mı? Evet, de şuradan ben mesela bir tane gördüm. Ama öleceğim gibi geliyor. Ben de burada, buradakini öldüm ya. A W P ile. Yok artık, bu kadar da arkacılık olmaz ya. Üç kere arkadan mı vurulur? Vallahi. Aha. Ya göz, gözümün önündeki adamı alamadım. Anca ya. Bu kadar da arkacılık olmaz. Vallahi bu kadar da arkacılık olmaz. Arkadaşlar şu son bir ay içinde yeni ekipmanlar alacağım. Webcam alacağım. Ondan sonra klavyemi değiştireceğim. Monitörümü değiştireceğim. Şu an bir tek bilgisayar kasası işi yapabildim. İkinci elde bir tane monitör buldum. Çıkma. Klavyeyi de bir tane bilgisayarcıdan aldım. on beş yirmi liraya. Şu anlık öyle böyle idare ediyorum. Kulaklığı da bir milyoncudan aldım. Bir ay sonra yeni ekipmanlarla karşınıza geleceğim. Aha.
Şarjör değiştirelim de şöyle. Anam, oradakini indirdim derken buradakine çattık. Hmm. Arkadaşlar abone olursanız eğer çok sevinirim. Oo, biz bayağı bir sonuncu olmuşuk. Aynen. on beş on dokuz oynamışım arkadaşlar. Ay, özür dilerim arkadaşlar. Sağlık ya hali yani olabilir. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz beğen e, dis, e, şey like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Abone olmayı da arkadaşlar unutmayın ve elli abone özel e, şey canlı yayın videosu yapacağız. Böyle daha çok C S G O videoları istiyorsanız yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler.